Herkesin beklediği değişim geliyor. yirmi bir yıllık karanlık sona eriyor. Saray yıkılıyor. Halk kendi kaderini belirlemek için sandığa yürüyor. Biz de meclise yürüyoruz.
Seninle yürüyoruz. Kaybettiklerimizin hesabını sormak için. Halkı küfürle, tehditle baskı altına almaya çalışanlara orada bir dur demek için meclise yürüyoruz.
Birbirimizin elini hiç bırakmadan yürüyoruz. Düşeni elinden tutup kaldırmak için yürüyoruz. Bu yürüyüşümüzün sesinden korkanlar oluyor, biliyoruz. Biz İstanbul Sözleşmesi için meclise yürüyoruz.
İnatla yürüyoruz. Bir avuç insan neyi değiştireceksiniz ki diyenlere inat, neyi değiştirebileceğimizi göstermek için meclise yürüyoruz.
Bunca zaman birlikte mücadele ettik, dayanışmayı, umudu birlikte büyüttük. Şimdi meclise yeni dostlarımızla yürüyoruz. Emeğin, özgürlüğün, kardeşliğin, laikliğin ve adaletin sesini meclise taşımak için yürüyoruz.
Hakkını vermedikleri her işçinin, sömürülen her emekçinin sesi olmak için.
Her çocuğun umutla ve güzel hayallerle yaşayıp büyüyeceği aydınlık bir gelecek için meclise yürüyoruz.
Kimsenin düşünceleri yüzünden hapsedilmediği, herkesin özgürce konuşabildiği bir ülke için meclise yürüyoruz.
Haklıya haklı, zorbaya zorba dedirtmeye, kimsenin işinden, eşinden, ailesinden, ülkesinden edilmediği bir gelecek için meclise yürüyoruz.
Adaletin oyuncak olmaması, her vatandaşın kanun önünde eşit olması için meclise yürüyoruz.
Ülkenin kıyılarının, denizlerinin, ormanlarının tüm güzelliklerinin halka ait olduğunu söylemek için meclise yürüyoruz.
Gençlerin ülkeyi terk etme hayalleri kurduğu değil, ülkede kalma hayalleri kurduğu yarınlar için.
Medyanın iktidarın silahı ve kapıkulu olmaması için, halkın doğru haber alma hakkının korunması için.
Savaş ve silahlardan uzak, barış ve huzur içindeki bir dünya yaratmak ve çocuklarımıza bırakmak için.
Anneler, babalar çocuklarını okula aç göndermesin, hiçbir çocuk yatağa aç girmesin diye.
Yolsuzlukların, haksızlıkların, halkın cebinden çalınan her kuruşun hesabını tek tek sormak için meclise yürüyoruz.
İsteyen istediğini sevsin diye
meclise yürüyoruz. Depremin, hırsızlığın, yolsuzluğun yirmi bir yıllık yıkımını el birliğiyle kaldırmak, ülkemizi yeniden umutla, inatla inşa etmek için.
Biz yürüyerek büyüyoruz.
Hadi sen de bizimle yürü.
on dört Mayıs'ta oyunu TİP'e ver.
Bu yürüyüşe sen de katıl.
Meclise birlikte yürüyelim.